Ya niye korkuyorsun, niye? Sesimiz halka ulaşacak niye? Niye korkuyorsun? Bizim eğer söylediklerimiz yanlışsa bırak sesimiz halka ulaşsın. Söylediklerimiz tersse bırak halk değerlendirsin. Niye bu kadar korkuyorsun ya? Vallahi korkunun ecele faydası yok. 7 Haziran gelecek, sandık kurulacak, senin saltanatın bitecek, bitecek. Kurtuluşun yok. Ben kendisine Cumhurbaşkanı adayı iken de çağrı yaptım. Gel dedim, beraber televizyona çıkalım. Değil mi? Hala söylüyorum. Bak istersen, ister Ahmet Hoca, ister ikiniz birlikte yanınıza da 100 tane danışmanınızı alın gelin canlı yayına çıkalım. Halk beraber bizi izlesin, bizi dinlesin. Bir defa, bir defa, bir defa 2 saat canlı yayında tartışalım. Ondan sonra sana söz veriyorum. Miting yapmayacağız. Televizyonlara çıkmayacağız. Hiç kimse bizi yazmasın, göstermesin. Ondan sonra gidip evimizde oturacağız. Halk kararını versin. Ama 2 saat gel beraber canlı yayında tartışalım. Memleket herkesin ne mal olduğunu anlasın ya.